Bedirhanxx hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Stickman serisi bölüm 2 oynuyoruz. Ama bu sefer arkaya müzik koyacağım. O zaman arkaya müzik koyayım. Birazcık sesim de gelmesi lazım müzikte. Hemen şimdi bu müziği yapmam lazım. Hatta dur şöyle bir şey yapalım. Hemen müziğimizi başlatalım. Evet, başlattım. Birazcık sesimin gelmesi lazım. Tamam. Başlayalım. Bu müzik gelince gaza geliyorum biraz. Hadi. Şimdi birazcık daha sesi kısalım. Evet, başlayalım. Come on, come on, come on. İstediğiniz müziği yapabilirim. Ben başlayalım. Gel lan. Güzel. Güzel. Aa! Git lan. Yeah boy. Sesi yükseltelim. Hı, tamam. Güzel. Şimdi al sana. Oh. Müzik güzelse yorumları bir yazın. Kötüyse de şey yapın. Yorumları iki yazın. İsterseniz de şey yapabilirim, değiştirebilirim de ama dur şu an değiştirecek yerinde değilim, dur. Gel buraya. Git. Lan git. Hayır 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 hayır. Hayır. Gel. Gel sen. Lan. Adam akıllı dur yerinde. Hayır. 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 Ufacık canım var. Neyse. Bu arada arkadaşlar müziği tekrar başlatayım. Tamam, geldim geri. Güzel. Şimdi onu laciverte boyayabilirim. Nerede o? Ha, kaçamazsın. Dın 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 dın. İstediğiniz müziği koyabilirim. Söyleyin koyayım. Abi, come on, come on. Neyse. Odaklanalım biraz. Ender Kral'ı takip etmeyi unutmayın. O da güzel videolar çekiyor.
Güzel. Yumruklar. Aa! Lan sıkıştım kafama. Gel buraya. Gel. Hayır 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 hayır. Yes. İlk önce o şey yaptı. Lava girdi. Güzel. Şimdi hop. Kaç. Tamam. Super Mario, Super Mario. Çok seviyorum şarkıyı ya. Neyse ya. Dur, dur. Yerinde kal. Tamamdır. Şimdi değiştirmeyeceğim de. Keşke başka müzik açsaymışım. Sıkıldım biraz. Bir dahakisinde başka müzik eklerim. Şu an bir tane ekledim de müzik. Heh, mis gibi. Arkadaşlar bu arada ben Roblox hesabı kurdum. Adım da bedirhanxx0909. İstek atmak isteyenler atabilir. Kabul edeceğim. Her zaman beklerim. Aa, Roblox hesabı çekemiyorum çünkü Roblox ben video çekince çok kasıyor Roblox. O yüzden mobil oyunları çekiyorum. Bu arada uzun zamandır video çekemedim, kusura bakmayın. Yine her zaman olduğu gibi hastayım. Balgam var boğazımda. Tamam, onu zorladım. Hadi es. Tamam, şu müziği tekrar açayım. Geldim geri. Hop. Mis gibi abi. Bir dahaki sene başka müzik ekleyeceğim. Çok az müzik eklemişim. Neyse. Gel. Hayır. Bunu sen istedin. Azrail lan ben. Mis gibi abicim. Bazen konuşamıyorum çünkü müziği dinliyor için. Ama konuşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi şöyle hop. Mis. Gel. Gel. Aa.
Mis. Azrail'den kaçamaz hiç kimse. Bu video 11 dakika olacak. Çok uzun yapmayalım videoyu yine. Her zaman olduğu gibi çok uzun yapıyorum bazen videoyu. O Minecraft videosu çok fazla şey yaptım ya, uzun yaptım ya. Sıkıcı gelmiştir yani size. Ne yapayım arkadaşlar, ben de orada zombi vs var ya, onu çok uzun yapmışım be. Hiç fark etmemişim, uzun yapmışım. Güzel. Güzel. Stickman serisi devam etsin mi? Yorumlara yazın. Gel lan. Orangutan seni. <laughs> Kaçma. Nereye gitti o? Aa, orada. Kaçma. Nereye kaçtığını zannediyorsun ha? Geber. Lan ölsene. Lan ölme. Lan ne oluyor? Kaç kaç. Adamın canı azdı. Ne olduysa adam Terminator'e döndü. Tutturamadım. Al. Aa, nasıl yapıyor bunları? Çok güçlü. Öl lan. Dur, nerede bakacağım. Aşağı inelim. Onu aşağı düşüreceğim. Öleceğim galiba ya. Hayır. Öldüm. Abi ya. Hadi. Hayır, bırak beni. Mis. Geber. Aa. Normalde arkadaşlar ben Yusuf'un kanalında video çekecektim. Ama Yusuf atamadı. Bilgisayarında sorun çıktı, atamadı. Normalde biz Yusuf'la çok güzel bir Roblox videosu çekmiştik ama atamadı Yusuf onu bir türlü videoyu. Atmaya da çalışıyor. Ya bayağı da emek veriyor aslında Yusuf. Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Bayağı bir emek veriyor çocuk. Müziklere falan tam tutturmaya falan emek veriyor. O yüzden onu da abone olun. Benimkine de abone olun. Abone olursanız teşekkür ederim. Oh. Sizin için elimden geleni yapıyorum. Dur dur. Aa, sıkıldım. Al. Heh. Mis. Hop mis. Bombaları gönderiyorum oraya. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç. Ah. Bu arada şu Evet, devam ediyoruz. Öldürdüm adamı. Mis. Hayır, en sevmediğim silah geldi. Duvar örür, tamam, vuramaz beni. Duvar ör. Duvar ör çabuk. Ör ör. Heh, ördüm. Allah sıkacak. Tamam. Ne? Tutundum. Güzel. Aa. Lan dur artık dur. Uzak dur. Aa. Lan dur. Git. Git. Kaçmam lazım. Evet. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Biraz kısa çektim ama bilerek kısa çektim. Çünkü bu benim müzik denediğim için. Sizleri seviyorum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ender kanalına abone olmayı unutmayın. Bye bye.